<laughs> Biraz oynadım çünkü.
Tamam, şimdi durdur bakayım. <laughs> Konuşamadım. Bana bak, sakın beni burada güldürme. Merhaba. <laughs> üç, iki, bir hemen başlıyorum. Çünkü vaktim yok. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere anlayacağınız üzere çantamda ne var videosu çekiyorum. Ee, geçen gün canlı yayınımda e, biri bana sormuştu, Beliz abla neden çantamda ne var çekmiyorsun diye. Çünkü ben aslında ilk YouTube'a çantamda ne var videosuyla başlamıştım. Sonra düşündüm, dedim ki benim hayatımda YouTube'dan sonra çok fazla şey değişti. Ee, acaba çantamın içi de değişti mi diye bir kendimi bir sorguladım. Sonra hiç bunun ama analizini yapmadım. Dedim ki direkt videoyu çekeyim. Birlikte görelim. O yüzden aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Çantamda e, değişen bir şey olmuş mu olmamış mı? Videoyu izlemeyenler de şuralara bir yerleri bir yerlerden <laughs> koyacağım yerden gidip ilk videomu, ilk çantamda ne var videomu izleyebilirler. Şimdi direkt geçiyorum. Geçen gün yine o Louis Vuitton'dan ilk çantamda ne var videomdaki çantamı takmıştım. Biri demiş beş yıl bunu takacağım demiştin. Hakikaten <laughs> doğru söylemişsin diye. Ee, bu çantayı da bana teyzem hediye etti. Bu Selin bir çanta. Ee, elime attığım ilk gelen şey cüzdan. Bu cüzdan artık dağıldı. Ben bu cüzdanı Stradi... söyleyemiyorum ismini. Stradiva, Stradivarius. Stradivarius. Doğru söyledim galiba. Ee, oradan almıştım. Ama e, bunun içine ben böyle saçma sapan e, hani bunu bozacak, fermuarını bozacak bir şey koymuştum. O gün fermuarı patladı. İlk aldığım daha ilk haftaydı. O günden sonra da bir daha düzelmedi. Size şöyle göstereyim mi? Yine açık. <laughs> Buradan döndürüyorsun. Yine açık. Ee, arkadaşlarım artık dalga geçiyorlar. Ben sana bir cüzdan alalım diye ama ben gerçekten sadece böyle büyük cüzdanlar kullanabiliyorum. Çünkü çok fazla kartım var. Ee, ve benim böyle garip bir şekilde gittiğim ülkelerde işte aldığım e, işte biletler falan, hani onları cüzdanda saklamak gibi bir huyum var. <laughs> Neden bilmiyorum. E, o yüzden cüzdanım benim ikinci çantam gibi. E, o yüzden böyle cüzdan bulamıyorum. Eğer bir yerlerde bir cüzdan görürseniz buna benzer büyüklükte ve tam açılır olması lazım benim için. Şu yarımlarla rahat edemiyorum. Lütfen bana aşağıya yorum olarak bırakın ya da bana link gönderin, bir şey yapın. Ee, gerçekten cüzdan bulamıyorum ve çok rahatsızım bu fermuarı yüzünden. Ee, burada işte kartlarım var. Ama şu an size en çok sevdiğim kartımı göstermek istiyorum. Bunu göstermem lazım. Ee, Benefit'in V I P kaş kartı. Daha hiç gidemedim. Ee, bir yıl boyunca e, gidip kaş servisinden yararlanabileceğim Benefit'in. Bu ne? Bu e, ben Sephora'ya gitmiştim teyzemle. Alsancak Sephora'da Cüneyt Bey var. Bana bunu hediye etmişti. Bu şey Good Girl diye bir parfüm var. Onun burada küçük çanta şeyi boyu. Bu tarafı da Likit bir ruj. Ama ben daha kullanamadım ama rengi inanılmaz görünüyor. Daha hiç denemedim. Bunu da en yakın zamanda deneyeceğim. Bu çok rahat, böyle hani parfümünüz falan bittiğinde şöyle cırt cırt sürüp şu şekilde devam edebiliyorsunuz güne. Bunu çantamdan ayırmıyorum. Bence hayatımda bir şey değişmemiş yani. Hani maksimum ne değişebilir ki? Sonra bu ne? Ee, T-Tech Powerbank. Ee, çok fazla telefonumun şarjı bitiyor. Ee, hem telefonumun şarjı bitiyor hem GoPro'mun şarjı bitiyor. Çünkü sürekli elimde bir telefon, işte D M'lere cevap ver, maillere cevap ver, fotoğraf çekil, selfie yapıştır koy her yere. O yüzden sürekli şarjım bitiyor. O yüzden bu T-Tech bana hem de mor bir tane powerbank yollamıştı. Onu hiç yanımdan ayırmıyorum. Biliyorsunuz ki mor benim en sevdiğim renk. Sonra geçiyoruz. Klasik benim tabii ki de hiçbir zaman yanımdan ayırmadığım Gentle Monster gözlüğüm. Çok seviyorum. Çok sağlam. Ve yani gerçekten bence eşi benzeri yok ya. Rihanna'da da varmış diye duydum ama. Sonra evimin anahtarı. Yine hayatımda bir şey değişmemiş. Bu aynı devam ediyoruz. Burada <laughs> Onur Alp kartın çıktı. Aa, ben bunu cüzdanıma koymamış mıyım ya? Sonra ne geldi elimize? Kataflam. Tabii ki de ilk videomu da izleyenler bilir. Ecza dolabı gibi bir çantaya sahibim. Her zaman öyleyim. Ee, yine hayatımda bir şey değişmemiş gibi görünüyor. Bu ne? Burada bitmiş bir ilaç. Vokalzon. <laughs> Artık niye yani boğazı... Benim seslerimde bir sıkıntı olduğu için ben, hani bazılarınız aşağıya yorum olarak bırakıyorsunuz işte erkek gibi sesin var falan diye. Ses tellerim öyleyse benim suçum ne? Ben de o yüzden arada bir vokalzon içip birazcık daha böyle bir yumuşatmaya çalışıyorum ama olmuyor. Maalesef olmuyor. Fiş çıktı. H and M fişini almışım. Şu sorduğunuz siyah H and M. Heh, tüylü bir ceketim var ya, içi tüylü olan. O H and M. Ben artık söylemekten e, yoruldum. O H and M ama o artık H and M'de yok. Çünkü ben onu Ekim ayında falan almıştım. Hani üzerinden aylar aylar geçtiği için maalesef artık yok. Bir adet parfüm daha çıktı. Ee, bu da Estee Lauder'ın Modern Muse. Nu, nu, ay, yine ismini okuyamayacağım. Nu, aman siyah olanı. <laughs> Neyse işte siyah renkli olanı. Ben bunu çok seviyorum. Bir öncekinde başka bir parfüm vardı. Ee, o biraz artık bana ağır gelmeye başladı. Neden bilmiyorum. Yani böyle arabaya bin, hani parfümü sıkıp arabaya bindiğimde başımı ağrıtmaya başladı. O yüzden artık o parfümü kullanmıyorum. Buna geçtim. Bunu ama daha çok böyle işte hani gece dışarı çıkacaksam ya da hani giyinip süslenip böyle bir yerlere gideceksem kullanıyorum. Hani günlük pazar günü sıkacağım bir parfüm değil. Birazcık ağır bir parfüm. Ruj.
Biliyorsunuz ben rujumu sürüyorsam mutlaka yanımda taşırım. Ee, the, bu da The Pink Ellys, Ellys herhalde diye okunuyor <laughs> artık. Ee, onun bir tane likit ruju. Onu sürmüşüm herhalde, çantamda bırakmışım. Yani aslında YouTuber olduktan sonra hayatımda çok şey değişti. Gerçekten çok şey değişti. <laughs> Ama çantamda hiçbir şey değişmemiş. Ee, yani nasıl söyleyeyim? Artık makyaj yapabildiğime inanıyorum. Bence yapabiliyorum artık. Yani en azından hani çeşitli şeyler yapabiliyorum. Eskiden sadece işte bir far, bir kırmızı rujla hani idare ediyordum. Şimdi birazcık böyle bir atraksiyonlar yapmaya <laughs> başladım. Ee, makyaj yapabiliyorum. Makyaj konuşulduğu zaman <laughs> muhabbete katılabiliyorum. Ee, çok YouTube izlemeye başladım tabii ki de. İlk zamanlar asla böyle değildim. Hiç bilmiyordum. Yani bayağı değişti ya. Yani eskiden bu kadar çok bakımlı olmaya özen göstermezdim açıkçası. Hani çok da umurumda olmazdı. Ama şimdi hoşuma gitmeye başladı. Yani ne bileyim işte ay bugün hadi şöyle değişik bir makyaj yapayım. Hadi bugün şöyle bir şey giyeyim falan. Eskiden eşofman, tık, kot, tişört. Ondan sonra üstüne bir tane kırmızı ruj sür çıktım. Ama şimdi biraz daha özenmeye başladım kendime. Bu ne geldi elime? Ha, bu çantanın şeyi. Ee, bel, kartım, belgesi işte. Penti ile Ikea e, şeyi çıktı. Kartı. Herhalde en son bunları kullanmışım ve içine atmışım. Sonra o kurtarıcı. Hello Flawless. Ne şimdi bu? Kapatıcı pudra. Kapatıcı pudra. Ee, bu gerçekten böyle hani tamam ben yine baz kullanıyorum. Ee, Mat Rescue kullanıyorum bu arada, onu aşağı bırakırım. Ee, baz kullanıyorum ama ister istemez gün içinde özellikle İzmir'de havalar sıcaklaşmaya başladı. İster istemez böyle bir hani o makyaj bir oradan böyle bir çıkmak istiyor, surattan <laughs> akmak istiyor. Ee, bu da benim kurtarıcı pudra. Daha önce şeyde göstermiştim günlük makyaj videomda. Bunu yanımdan ayırmamaya özen gösteriyorum. Çünkü gerçekten e, makyajı bir toparlıyor. Şuranın haline bak. Bu ne? Saçma sapan bir çantam var. Sonra <laughs> yara bandı. Neden? Çünkü kızların ilk aldığı zaman ayakkabılar genelde ya kadınlar bunu çok çekiyor. Ayakkabıyı ilk aldığın gün o ayakkabı vurur. Yani vuruyor. Ve çok sinir bozucu. O yüzden ben de yani genelde bütün çantalarımda vardır. Yara bandını hep yanımda taşırım. Ne olur ne olmaz. Bir kere çünkü bir ayakkabı ayağımı öyle bir vurmuştu ki bildiğiniz ayağımdan kan akmıştı yani böyle yarılmıştı ayağım. O günden beri çantamdan şeyi bırakmıyorum. Yara bantlarını. Sonra başka bir şey yok çantamda. Ha var.
Tabii ki de lütfen. Bunu hiç yanımdan ayırır mıyım ben? Bu benim gizli silahım, gizli. <laughs> Bununla kimleri kimleri tavladım ben de. Neyse. Şaka yapıyorum. Ee, Sephora bir. Artık söylememe gerek yoktur herhalde. Ee, en çok sorulan kırmızı rujum. Zaten bunu da herhalde yine sürmüşüm. Çantama atmışım yanından ayırmadığım için rujlarımı. Bir de bu arkadaş, ben de bu tester yani ufak şeyi göndermişlerdi bana. Bu lip and cheek hani şeyler oluyor ya, sıvılar. Ya bu gerçekten bunun rengi diğer hani gördüğüm şeylerde yok. Güneşten yanmışsınız gibi bir görünüm veriyor ve benim en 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 sevdiğim görünüm odur. E, o yüzden ben bu arkadaşı çok seviyorum. Yanımdan da ayırmıyorum. Allık taşımıyorum. E, allık zor oluyor çünkü allığı koyuyorsun, e, yanında fırçasını da koyuyorsun. O oldu çanta sana bu kadar. O yüzden bunu atıyorum içine, çıkarıyorsun, tık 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 tık, bitti gitti. Aha. <laughs> Eskiden ilk e, çantamda ne vardı? Kent karttı. Şimdi İzmir'im kart oldu. Değişti. Ehliyetim yok maalesef. Ama İzmir'de ulaşım çok kolay. Otobüstü, vapurdu, metroydu, İzban'da öyle takılıyorum. Şimdi bir de şey tramvay geliyor. Tramvayla bakalım nasıl olacak İzmir. Evet, bu kadar. Ee, yani hayatımda gerçekten çok şey değiştiğine inanıyorum. Ama çantamda hiçbir şey değişmemiş. Bu beni üzdü mü? Hayır. <laughs> Üzmedi tabii ki de. Ee, bu arada ben size bunun hikayesini anlatayım. Bana işte çantamda ne var videosu ilk izlettiklerinde demiştim ki ya niye merak edeyim <laughs> ben bir insanın çantasında ne var falan diye düşünmüştüm. Garip gelmişti. Sonra insan kendini çantamda ne var videoları izlerken buluyor. Bu YouTube çok garip bir ortam <laughs> gerçekten. Bitti. Bu kadar. Hiçbir şey değişmemiş çantamda. Aynı. O yüzden bir daha da çantamda ne var videosu çekmiyorum. Bu ilk ve sonda hani bir değişiklik oldu mu diye merak edip çekmiştim. Ama bence hiçbir değişiklik yok. O yüzden bu kadar. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Bana cüzdan şeyi unutmayın. Ee, ne denir? Bu ne? Bu neyse Büşra'dan kaldı bu hareketler. Link bırakın. Cüzdan böyle hani açılır falan bir link. Link de <laughs> cüzdan linki. Ben gideyim artık kendime yeni bir cüzdan alayım. Çantamda bir şeylerin değiştiğini düşünüyorsanız ya da değişmediğini düşünüyorsanız aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. İlk videomda izlemediyseniz gidip ilk videomu izleyebilirsiniz. Karşılaştırma yapmak için. Sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ha bu arada <laughs> abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. İyi günler. Bay bay.
Konuda duramam bahçede.
Balkonda duyamam. <laughs> Ya ben sen buradayken yapamıyorum ya.
Ya ben yokmuşum gibi davran.
Nasıl davranabilirim ki sen yapmıyorsun?
Kez başka bir yere gidemem. Çok rahatsız ol.
Nasıl davranabilirim yokmuşsun gibi.
Ya lütfen.
Varlığın her şey oluyor.
Şuraya.
Ya anne ya ne olur.
Tamam. Çıkayım.
Lütfen.
Bak.
Odana çık.
Aa, ruhum kararır.
<laughs>
Beliz lütfen ya. Burası çok rahat şu an akşamüstü.
Tamam dur. Eh be hadi çık. Çık hadi git gölgeyle oyna sen. Sahile mahile git.